Sizlerle birlikte tabii ki de ne oynasak? Buldum. Doors mu oynasak? Yok ya. Ne oynasak acaba? Gemi yapma simülatör. Evet, buldum. Gemi yapma simülatörde efsane bir bug göstereceğim size. Bu bug'ı çok seveceksiniz. Ve hemen para kasmanız çok kolay olacak. Hemen girsin bakalım, göstereceğim. Bu arada yeni kombinim nasıl? Güzel mi? Mavi takımdayız. Eşyalarım yok fazla. Bunlar ne be? Dur, şunlara bakmalıyım. Anne. Karakter yapmışlar. Bununla gidebiliyor muyuz? Yok, bununla gidilmiyor. Burayı bir sıfırlayalım. Sıfırlanmıyor niyeyse. Tamam ama neyse, biz hemen yapmaya başlayalım. Yapmamız gereken şeyler şu arkadaşlar. Benim 26 tane bal peteğim var. Şimdi 9 tane 9 tane tahtayı şöyle yerleştireceksiniz arkadaşlar. Hayır ya. Şunu yanlış yerleştirdim. 9 tahtayı ne? Siyah. Dur ya. Ben bir hepsini sileyim. 9 tane tahta kullanmadım. 9 tahtam var şu anda gördüğünüz üzere. İsteyen ortasını da boşluk bırakabilir. Ama son blok mu kalıyor? Ortasına istediğiniz bloğu koyabilirsiniz. Ben bunu koyacağım. Ne oldu ya bloğu? Ha. Hayır. Ne uğraştırıyor ya? Ha, ben bunu koydum. Şimdi yapacağınız gereken şey şunu alıp böyle koyduktan sonra şu aşağıdakini ben bir yok edebilir miyim? Şunu alıyorsunuz, böyle yukarıya baktırıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıya baktırdıktan sonra siz bunun tam ortasına geçiyorsunuz ve bunun üstüne 2 tane bal peteği koyuyorsunuz. Artık gitmeye hazırsınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçma hilesi bu.
Biraz yavaş. Neyse bu sefer biraz yavaş oldu. Çünkü ortasındaki blok değişik. Hepsi tahta olursa daha güzel olur arkadaşlar. Daha hızlı gidersiniz. Yani böyle bıraktığınızda da gidiyor. Böyle istediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitirmek istiyorum ama bitiremeyeceğim. Bitirmek istemiyordum zaten. Şunu, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gidebiliyorsunuz. Ama niyeyse çok yavaş oldu. Bal peteklerine tıklayıp bal peteklerini de yok edebilirsiniz. Ben burada bir öleyim. Tamam. Çünkü yapacağım şey şu. Arkadaşlar. Para kazandık mı? Kazanmışız. Arkadaşlar bu turda paranız çok paranız güzel olması, çok hızlı olmasını istiyorsanız görevleri yapacaksınız. Ben bu kadar görev yapmışım. Ejderha ve bu var benim yapmadığım görev. Şu kutu görevi zor. İnce buz. 1000 para ve buna başlayalım arkadaşlar. Bunu yapmak zaten çok basit. Arkadaşlar ben hiç yapmamışım. Buz koydum. Buz bile donuyor. Buz zaten donuk. Arkadaşlar şimdi en baştan aynısını yeniden yapacağım. Hemen başlayalım. Bir. Oo, donuyorlar. Nereye koydum ya? Şunu sil. Hepsi farklı renklerde de donabiliyor. Şunu da şuraya koyalım. Bakın farklı farklı renklerde donuyorlar. Böyle farklı doğuyor, anlamadım da. Neyse biz devam edelim. Hemencecik. Bu bug sayesinde hemencecik bence sona ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Hemencecik başlayalım ve gidelim.
Bakın arkadaşlar, şimdi daha hızlı gidiyor. Ama dikkatli olun. Görevi yaptığınızda şey olabilir, görevi saymayabilir. Bakın arkadaşlar, böyle uçabilirsiniz. Anlamadığım sebepten uçuyorum ben bazen. Böyle çok saçma oluyor. Ve görevi kaybetmiş oluyorum. En baştan. Hatta ben bir takımımı değiştireyim ya. Bu takımda gıcık olaylar var. Tamam. Yeşil takım daha güzel bence. Ben görevimizi alalım geri. 1000 para veriyormuş ve 1000 buz veriyormuş. 100 tane de buz veriyormuş. Hemen yapalım yeniden aynı şeyimizi. Dur. Buzların gücü kaç? Buzun gücü 3. 1. Ha, bunu kullanabiliyoruz. Ama yok, ben buz kullanacağım. Buzlar zaten donmuş şeyler olduğu için dondurmuyor buzları. Hemencecik koyalım. Bir sürü buz var zaten. Heh. Şunu da yerleştirelim. Hemencecik yerimize geçelim biz de. Ve gitmeye hazırız. Gidebiliriz. Bu sefer bitireceğim. Ay, ters gidiyormuşum. Gitmesi çok basit. Ama yön vermesi çok zor arkadaşlar. Bir saat yön vermeye çalışabilirsiniz yani buna. Aa, yeni gelmiş hatta. Bakın. Hayır ya. Ölmeyelim. Ah be. Öldük. Oyunun sonuna geldik ama. Ama oyunun sonuna geldik. Vermesi lazım ya. Niye vermedi? Keşke verse. Oyunun sonuna gelmedik mi ya? Geldik. Niye vermedi? Neyse. Devam edelim. Yine aynı şeyi yapacağım. Koy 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 koy. Koyalım her şeyimizi.
Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. O sesi kapatamıyorum. Çünkü telefonla konuşuyor annem. Hemen şöyle aşağıdan gideceğim bu sefer ya. Yukarıya kaçmayacağım. Yukarıdan gidince düşüyorum. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ah be. Yapma ya. Ne güzel de yetişmiştik. Of of. Sona kadar gittim ben. Niye saymadı? Ya bak şimdi üstünden, onların da üstünden geçince saymıyor. Aşağıdan gitmemiz gerekiyor. Saymadığı için. Hemencecik yeniden yapalım. Oh be, sıkıldım. Ne uzun sürdü yapmam. Bu ne? Skibidi tuvalet yapmış çocuk. Çocuk skibidi tuvalet yapmış. Neyse. Biz devam edelim yolumuza. Niye bu kadar yavaş oldu ya bu? Çok yavaş olduk. Niye yavaş olduk anlamadım. Hemen ha hızlanıyor, tamam tamam hızlanıyor. Hızlanmaya başladı. Böyle gidersek bence yapabiliriz böyle gidersek. Şeker fabrikasını geçtik. Boya fabrikasını geçtik. Beyzbol fabrikası. Oyun alanındayız şu anda. Arı kovanına geliyoruz. Daha gelmedik mi? Ha, arı kovanına geldik. Arı kovanını da geçiyoruz. İnek fabrikası. Başka nereye çıkacak? Küçük evler. Şelale.
Çok mu geç bıraktık? Yes be. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sefer bitiriyoruz. Bu sefer yapacağız. Bir çocuk da yavaş yavaş sona kadar ulaşmış. Bitirebilecek mi? Bakalım çocuk nerede? Geliyor herhalde. Evet. Bak teknesi düştü. Geldi o çocuk da ama ben de ondan daha hızlı bitireceğim. <laughs> Bakalım çocuk mu daha hızlı ben mi? Evet. 1000 paramızı kazandık. Ve 100 liramızı da kazandık. Şimdi sandığımızı açalım. Ve görevi ve videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Niye öldüm? Neyse. Paramızı kazandık mı? Kazandık. Ejderha görevi, ejderha. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.